Evet, bugünkü konumuz aslında siber olaylar sürecinde hizmete ihtiyacım var mı? Bu hizmeti alırken almaya hazır durumda mıyım? Ve sonrasında da alırken nelere dikkat etmeliyim gibi üç ana başlıkta ilerliyor olacağız. Temelde aslında bugün birinci konumuz olan almaya ihtiyacım var mı noktasında hangi dönemde olduğumuzu hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Biz artık geldiğimiz günde, işte geçen hafta da çok yoğun bir Türkiye'de de ses getiren siber saldırı olduktan sonra net bir şekilde söyleyebiliriz ki biz bir siber savaş dönemindeyiz. Bu siber savaş döneminin aslında en büyük ayrımını ve tanımını yapan konuları öne çıkardığımızda burada artık bir hedef seçiminin net ve tanımlı olduğu, saldırıların tek bir disiplinden değil birçok farklı kompleks yapıda farklı disiplinleri bir araya getirerek farklı teknolojiler, hatta sadece teknoloji değil süreç ve insanı da içerecek şekilde bir yapıda gerçekleştiğini, böyle çok kısa tekil saldırılar yerine uzun süreli konsantre edilmiş bir yaklaşımda hackerların hareket ettiği ve aslında birçok farklı vektörü kullandığı ve profili olarak baktığımızda da tespitinin zor olduğu, tam olarak kimlerin olduğunu bilmediğimiz farklı gruplar halinde hareket eden, artık tekil eskisi gibi işte altına imzasını koyan saldırganların yerini grupların aldığı bir dünya görüyoruz. Ve bu dünyaya siber savaş dünyası diyoruz. Ve karşılığında da aslında buna göre organize olmamız gereken ciddi bir siber güvenlik yapısına geçmemizle ancak bunun karşısında durabileceğimizi, en azından bize saldırıyorlarsa farkına varabileceğimizi göreceğimiz bir dünya olduğunu görüyoruz. Hani bunu mesela basit bir organizasyon şemasına çevrilmiş haline bakarsak aslında bu bir mesela gerçek bir hacking grubunun organizasyon şeması. Zamanında katıldığım bir toplantıda elde ettiğim notlarla oluşturulmuştu. Fark ettiğiniz gibi sizin de çok kompleks, kalabalık, farklı disiplinler, farklı uzmanlıklarda ekiplerin bir araya geldiği ve aslında bir şirket gibi hareket eden bir yapıda bir saldırgan düzeninin olduğunu görebiliyoruz. Hackerların böyle hareket ettiği bir dünyada bizim de tabii ki buna yaklaşan ideal bir yaklaşımda aslında cevap veren bir güvenlik organizasyonumuzun olması şart hale geldi. Dünyada da zaten yaklaşıma baktığımız zaman buraya doğru kaydığını görüyoruz. Biz nasıl bir organizasyona karşılık vermeliyiz? Aslında ideal senaryoda bir CISO çatısı altında her bir şirkette artık güçlü ve kalabalık bir siber güvenlik organizasyonunun kurulması gerekiyor. Burada özellikle işte 4 kolda diyebileceğimiz ama kendi içinde ayrılabileceği için özellikle teknoloji operasyonu birden fazla yazmak ihtiyacı duydum. Ekiplere ve bu ekipleri yöneten bir orkestra şefine, yani bir CISO dediğimiz işte güvenlik ekibinin başındaki yöneticiye ihtiyacımız olan bir yapıya sahip olmamız gerekiyor. Aslında bu yapıyı, bu çatıyı kurmaya başlamadan önce herhangi bir siber güvenlikle ilgili adım atmak çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü bu CISO önce bu yapıdaki görevleri, rolleri, tanımlamaları düzgün bir şekilde ortaya koyup Hemen yanında da bu sürecin nasıl işletileceğiyle ilgili doğru insan kaynağı niteliklerini çıkartması ve ardından da ekiplerin doğru ve verimli bir şekilde çalışması için gerekli stratejiyi ortaya koyan yaklaşımları üst yönetim desteğiyle beraber hazırlaması gerekiyor. Bir strateji ve buradaki düzeni tanımlayacak bir yapımız olmadan burada aslında direkt bir işte Security Operations Center almak, bir siber olay izleme almak ya da direkt bir sürekli düzenli güvenlik testi almak tek başına her zaman için yetersiz kalıyor. Elbette bize bir faydası olur. Sıfırdansa bir daha iyidir, bu kesin, ama yeterli ve verimliliği maksimum, yani en iyi hale getirmek istiyorsak önce idealde böyle bir senaryoya gitmemiz lazım. Burada aslında özellikle bu grubu şöyle ayırdım ki şirket içi kaynaklama yaklaşımı bakımından özellikle teknoloji operasyonu, yani güvenlik teknolojileri, işte firewall, bazen network ekipleri de yönetiyor ama antivirüs, işte içeride farklı işte network access control cihazı gibi ya da işte endpoint security, işte network security gibi farklı alanlardaki işte DLP ve benzeri endpoint security ürünleri de olabilir. Ürünleri yöneten farklı farklı ekipler olabiliyorlar. Bunların operasyonu, ürünün yönetimi, implementasyonu, işte bakımı, desteği gibi süreçleri kapsayacak şekilde söylüyorum. Buradan sorumlu ekiplerin zaten kurum içinde olması daha doğru. Bunun yanında Governance, Risk and Compliance ekiplerinin de tabii yine bu kadroları da bulmak zor ama daha bulunabilir olduğunu görüyoruz. Ve burada Governance, Risk and Compliance ekiplerinin de şirket içerisinde konumlanması ve aslında yönetişim, yani bu CISO'muzun çizdiği stratejileri icra edecek çerçeveleri oluşturan, içindeki politika prosedürleri oturtan, risk anlamında risk yönetimi konusunda CISO'nun ve şirket yönetiminin karar vermesi için riskleri tanımlayan, şirket risk skalasına göre bunlara nasıl hareket edilmesi gerektiğini söyleyen ve uyum sürecinde bununla beraber tanımlayan bir ekip olması gerekiyor. Bir de bununla beraber aslında iki farklı ekibe ihtiyacımız var. Soldaki ekibimiz olan kırmızı takım ekibimiz hacker gibi düşünen, hacker gibi hareket edip sürekli olarak ben bu şirketi nasıl hackleyebilirim diye aslında en başta koyduğumuz siber savaş dönemindeki gibi hedefi net, tanımlı ve konsantrasyonu bu şirkete dönük bir yapıda hareket eden bir organizasyon olarak kurumun içerisinde ya da dışarısında barındırılması gereken bir yapı. Ve buna da sürekli olarak karşı koyan, bu adamların hareketlerini nasıl anlayabilirim? Bu adamlar benim hangi sistemime, hangi sürecime müdahale ederse bunun farkına varır ve olası bir saldırıyı en erken şekilde yakalayarak yangını büyümeden söndürebilirim, orada kontrol altına alabilirim, hasarı azaltabilirim diye bakan bir mavi takım, yani Security Operations Center, siber olay izleme ekibine ihtiyacımız olduğunu görüyoruz. Bu ekibi özellikle ayırdım çünkü Security Operations Center ekibini içeride kurmak çok ciddi ve uzun ve yüksek bütçeler isteyen bir süreç. Burada bu ekipleri bir servis olarak tüm teknolojisiyle, süreciyle ve insanıyla hazır bir şekilde paylaşımlı bir yapıda almak çok daha avantajlı ve ekonomik olabiliyor. Hem de daha hızlı devreye alınabiliyor, kurulabiliyor. Burada yapılan ilk yanlışlardan bir tanesi maalesef siber olay izleme hizmeti alınan ekipten aynı zamanda bir red team, yani kırmızı takım hizmeti servisi de alınabiliyor. Halbuki aynı şirket değil, farklı bir şirketten ekipler bile ayrı olsa alınması en ideali olacaktır. Çünkü buradaki kuvvetler ayrılığını oluşturarak gerçekten birbirine aşina olmayan ekiplerin, yani aslında siber olayı izleyen ekiplerin yan masada Ahmet, Mehmet nasıl hareket eder, nasıl düşünürü hiç bilmediği durumlarda nasıl cevap vereceğini görmek adına buradaki gerçek verimini ölçmek gibi için buradaki ekipleri tamamen ayırmak en ideali oluyor. Bununla beraber bu iki ekibi içeride barındırmak çok zor olduğu için bunları servis olarak, düzenli olarak almak ve aslında tek seferlik bir işte red team değil de tıpkı siber olay izleme gibi düzenli ve sürekli olarak bu anlamda da aktiviteler yaptıracak şekilde servis almak iki tarafı da birbirini sürekli antrenman etmesini sağlayarak çevik tutmasını da sağlayabilir. Bu aslında birinci noktalardan bir tanesi. Bu ideal yapıya doğru giderken tabii ki Security Operations Center ya da işte siber olay izleme hizmeti almaya başladığımız noktada kendimize önce bu hizmete sahip olmalı mıyım diye sormamız gereken sorular var. Hem bir CISO olarak, hem bir IT yöneticisi olarak, bir IT direktörü olarak, bir CTO olarak, bir CIO olarak, bir IT'den sorumlu üst yönetim olarak ve aynı zamanda bununla ilgili olarak da şirket üst yönetimine de gittiğimizde bu soruları sorduğumuzda kendimizde olumlu cevaplar buluyorsak o zaman bir siber olay izleme hizmeti alma ihtiyacımız olduğunu düşünerek hareket etmemiz doğru olur. Bunlardan birincisi, birisi sisteme bir kullanıcı tanımlayıp işte hassas bilgilerime erişmeye başlarsa haberim olur mu? Ne zaman haberim olur diye sorduğumda bu soruya hayır yanıtı veriyorsam demek ki bir siber olay izleme ihtiyacım var. Bir kullanıcı aktif hesabının yetkilerini güvenlik ya da uyum riski yaratacak şekilde değiştirirse nasıl fark edersiniz? Bu soruya fark edemem cevabını veriyorsak bir siber olay izlemeye ihtiyacım var yine diyebiliriz kendimize. Sistemler artık yapılan işlerle ilgili kayıt tutmamaya başlarsa ne olur? Bu durumu ne zaman fark edersiniz? İhtiyacınız olmadan önce fark edebilir misiniz? Yani bu oraya gidip sisteme baktığımda değil de iş işten geçmeden fark edebilir miyim sorusunun cevabına evet edebilirim diyorsak burada durum farklı. Hayır edemiyorum ve bunlara da ilgili kayıt tutmamaya başlarsa benim için ciddi bir risk yaratır dersek evet bizim siber olayı izlemeye ihtiyacımız var diyebiliriz. Kritik bir dosyaya yetkisiz erişim ya da denemesi olursa bunu bilmek ister misiniz? Buna evet dediğimiz yerde evet bizim bir siber olay izleme hizmetine, sistemine, yapısına ihtiyacımız var dememiz lazım. Bir saldırgan web uygulamalarınızdan bilgi çalmaya başlarsa haberiniz olur mu?
Bunu sağdan soldan internetten ya da işte Türkiye'deki bir kişisel verileri koruma kurumu gibi yerlerden haberdar olmak istemiyorsak, evet. Buna evet dediğimiz yerde siber olay izleme hizmetine ihtiyacımız olduğunu düşünmemiz lazım. Bir virüs uçtaki bir bilgisayar kullanıcı bilgisayarına girdi ve tüm ağa yayılmaya başladı. Örneğin bir ransomware saldırısını düşünebilirsiniz. Müdahale için ne kadar bekleme tahammülünüz var? Tüm sistem şifrelendikten sonra müdahale edebilir misiniz? Yoksa ilk sistemdeyken bundan haberdar olup durdurarak hasarı azaltmak mı istiyorsunuz sorusunu kendinize verdiğiniz cevaba göre evet. Bunları yapmak için sizin siber olay izleme, Security Operations Center yapısına ihtiyacınız var demektir. Peki, olmazsa olmaz konulardan biri. Artık ihtiyacımız olduğunu düşündük. Biz Security Operations Center hizmeti almak istiyoruz ya da yapısı kurmak istiyoruz. Yani şu anda hizmet ayrımına ihtiyacımız yok. Öncelikli olarak bir kere yukarıdaki sorulara cevap verebilmek için bu soruların yanıtlarını üretecek alarm mekanizmalarına sahip teknolojilere varlığından emin olmamız lazım. Yani hani şöyle kaba tabirle söylemek lazım. Ya bizim bir firewall'umuz yoksa, bizim bir işte secure bir giriş kapımız yoksa, bizim bir bunları toplayan logları bir araya getiren bir mekanizmamız yoksa, bizim bir son kullanıcıda antivirüsümüz yoksa, bizim farklı politikalar ya da bunlarla ilgili log üreten teknolojilerimiz ya da güvenlik ürünlerimiz yoksa zaten aslında burada SOC hizmeti alsak bile bundan haberdar olamayız. Bu nedenle öncelikli olarak bizim bu teknolojilere sahip olduğumuzdan minimum asgaride network'ümüzdeki hareketleri orada oluşacak denemelerde bize kayıt üretecek ve bu sayede bizim alarm dediğimiz anlamlandırmayı <coughs> çok pardon yapabileceğimiz bir teknolojiye sahip olduğumuzdan emin olmamız lazım. Yine aynı şekilde son kullanıcı, işletim sistemi seviyesi, uygulama seviyesindeki hareketlerimizi düzenli olarak bize oradaki denemelerde, işlemlerde bununla ilgili kayıt üretecek teknolojiler ve bunların doğru konumlanmasına sahip değilsek zaten aslında bir siber olay izlemeden verim almamız mümkün olmayacaktır. Bu nedenle ben her zaman için önce ben bu hizmeti almak istiyorum sorusuna evet dedikten sonra doğru enstrümanlara sahip miyiz? Tabii ki enstrümanda sonu yok. Yani sonsuza kadar yeni teknolojiler de gelişiyor, farkındayım ama en azından o temel kritik noktalar dediğimiz, yani bir network hareketi, bir ağ hareketi, onun giriş çıkış noktaları, bir son kullanıcı bilgisayarına değecek, bir işte en çok dediğimiz insana yönelik saldırılar olduğunu düşünürsek bir e-posta servisimizin uç noktasında bize gelecek denemeleri haberdar olacağımız bazı sensörlere mutlaka öncesinde sahip olmalıyız ki bunları anlamlandırarak kurallar yazarak ilerleyelim ve ideal bir siber olay izleme sürecimiz ve buradaki yaklaşıma sahip olalım diye düşünmemiz lazım. Bu yaklaşım o anlamda önemli bir nokta ve hani burada bize ciddi fayda sağlayacaktır. Bir diğer kritik konumuz kurallar. Yani aslında evet, bir siber olay izlemeye başlayacağız.
Siber olay izlemeye başlarken de işte gerekli teknolojilere de sahibiz dedik. Çok güzel. Ama bir siber olayda enstrümanları doğru şekilde kendi içimize toplayıp bu enstrümanları güzel bir düzende çaldıramazsak da ve buradan bir anlam üretemezsek, yani logları topladık, SIEM'e aktardık ama bunlardan anlamlı kurallar ve gerçekten güncel kurallar üretemezsek bize yönelik olarak gelecek bir siber saldırılardan da haberdar olamamamıza neden olabilir. Bu nedenle burada yatay bir yaklaşımda bakarsak bizim 4 tane aslında katmanımız var. Verimiz var, uygulamalarımız var, altyapımız var, infrastructure olarak da düşünebiliriz. Bir de network, yani ağımız var. Ve bunların içerisinde bir kere bu 4 katmanda yer alan tüm yapılarda ihtiyaç analizlerini doğru ortaya koymak, her birinin teknoloji ayak izi dediğimiz log anlamında üretim yaptığından emin olmak ve burada bunları belirlerken de dünyadaki kabul görmüş standartlar ve teknolojilere yönelik olarak yaklaşımlarla burada çıkarımlar yapmamız ve sonrasında da buradan ilgili senaryoların kullanım yaklaşımlarını ortaya koymak ve buradaki tanımlamaları devreye almak gerekiyor. Yani bir sürü log üredi, anlamlandırmak ve burada hacker gibi düşünüp aslında burada biraz olay izlemede de kırmızı kafayla hareket etmeye başladığımız nokta burası oluyor. Nasıl hareket edebilir? Bunun standart kullanımdan farkı nedir? Burada normalde olmaması gereken hareketleri tanımlayan parametrelerimiz, o threshold dediğimiz değerlerimiz nedir? Aslında biraz teknoloji ekipleriyle beraber iş birimlerinde gerekirse, ki mutlaka gerekecektir, işin içine dahil ederek buranın çerçevesini çizmek önemli. Ve burada ne kadar kaliteli, yüksek sayıda ve güncel yaklaşımlara, saldırı tekniklerine, sadece teknolojik olanlara değil, süreçsel olarak da bize saldırabilecek ya da insanımıza yapılabilecek saldırılara anlamlandıracak. Öncelikli olarak bütün bu anlamlandırmayı sağlayacak kayıtın, yani logların üretildiğinden emin olmak, sonrasında bunları anlamlandıracak doğru çerçevede kuralları çizmek ve bu çerçevelerin birer runbook'unu oluşturarak, yani olası işlem senaryolarını çizip şemalarını oluşturarak bu entegrasyonu sonrasında devreye almak gerekiyor. Buradaki en büyük eksiklerden bir tanesi son adım. Oraya dikkat çekmek istiyorum. Kuralların test edilmesi konusu. Şimdi biz birçok bu yapının aslında hazır kurallarla gelen dünyası olduğunu biliyoruz. Özellikle hizmet alınan noktalarda, ama burada hazır kurallar tabii ki çok değerli ama yanına kuruma özelleştirilmiş teknoloji, işin kritikliğine göre, ihtiyaca göre kuralların tanımlanması. Yani bu hizmeti verecek şirketin öncelikli olarak hizmeti verdiği şirketi iyi tanıması, onun dinamiklerini bilmesi çok önemli. Hazır işte ilk 100 kural genelde böyle çok teknoloji ve teknik odaklı, işte Active Directory'de şöyle olursa kural üretirim gibi noktaların yanına buradaki özel yaklaşımlar, kritik uygulamalardaki anormal davranışlar, işte bir anda 60 server kapanıyorsa kritik bir altyapıda, örneğin Netflix'te diyelim ya da işte orası için çok az ama 6000 server kapatılıyorsa bu normalde olmayan bir şey diyerek işte buna özel kurallar da üretilmesi ya da işte çok klasik olan şeylerin yanında farklı bu lateral movement dediğimiz, yani adam içeriye girdi, yana doğru sağa soldaki başka makinelere gitme konularına yönelik olarak hareketleri anlayabilecek. Normalde iş yapış biçimine aykırı noktalara da değebilecek noktalardan veri toplayarak da kurallar üretmek çok önemli. Bununla beraber bu kuralları ürettikten sonra en büyük sıkıntılardan bir tanesi de kuralları tek tek test etmesi ve sistem bazında bunların test edilmesini sağlamak önemli. Hizmet veriliş noktasında, hizmetin kuruluşu noktasında bir proje planı çiziliyor genelde hizmet veren şirketler tarafından ve buna yönelik olarak oradaki zaman da baskısıyla hızlı hızlı kuralları oralara entegre ettik, log korelasyon kurallarını, şeylerini, gateway'lerini bağladık, bunları SIEM'e aktarıyoruz noktalarında biraz daha hızlı ve kalabalığa gelme durumlarıyla karşılaşılma ihtimalleri oluyor. Buranın çok kalabalığa gelmesini engelleyerek burada detaylı bir şekilde her bir sistem özelinde, kuralın tanımlandığı sistem özelinde her bir kuralın tetiklenip bunun ilgili işte kullanılan olay izleme arayüzüne, oradan Security Operations Center hizmet içerisindeki runbook'larında çalıştığı, aktığı, sürecinin işlediğinden emin olmak lazım. Özellikle ilk kurulumda. Çünkü çok olayla karşılaşıyoruz ki aslında siber olay izleme hizmeti var. Hatta ya da içeride kurulmuş. Bir hikaye, bir hacking olmuş. Ama kimsenin haberi yok. Hacking sonrasında durumdan haberdar oluyor. Doğal olarak üst yönetim de bu duruma ekstra kızgın hale gelebiliyor. Çünkü bunun için ciddi bütçeler ayırmış, yatırımlar yapmış. Ona rağmen olaydan haberimiz bile olmadı deniyor. Gittiğinizi incelediğinizde olayın tamamen ya o sistemdeki logo alırken işte orada şunu parse edememişiz. O yüzden tıkanmış, işte bizim SIEM ürünümüze alarm ürememiş. O yüzden de siber olay izleme süreçlerimiz tetiklenmemiş cevabıyla karşılaştığımız durumlar olabiliyor. Buraların olmaması için buralara yönelik olarak mutlaka belli düzenlerin kontrol edilmesi, hatta bağımsız gözle denetlendirilmesi önemli bir konu. Buranın mutlaka ihmal edilmemesi gerekiyor. Bu kurallar konusu o yüzden önemli. Yani arka taraftaki teknolojik süreçler, özellikle log toplama, o bu korelasyon etme konularına zaten çok hakim oluyor şirketler ama maalesef kurallar konusunda biraz daha jenerikte kalabiliyorlar. Burada kendinizi özelleştirmeyi mutlaka talep etmeli, beklemeli ve bunun içerisinde de entegre etmeyi sağlamalısınız. Yoksa gerçek verimi alamayabilirsiniz. Bu nokta önemli konulardan bir tanesi. Peki yani ideal bir yapıyı kurmaya başladınız. Bu çok uzun zaman önce hazırladığımız bir ideal SOC yapısının sunumundaki bir parça olduğu için bunu özel, yani orijinal halde bırakıp çok fazla üzerine ellemedim. Yavaş yavaş kaynakları toplamaya başladığınızda burada izlemeler başlayacak. Burada otomatik olarak işte SIEM bu alarmları demin söylediğimiz kurallarla biletler haline getirecek. Ondan sonra burada önemli olan şey yani siber olay izleme, SIEM'e logu toplama, oradan da kural yaratma değildir.
Bu noktayı iyi ayırmak gerekiyor. Aslında bu başlangıcıdır. Siber olay izleme sonrasındaki aslında süreçte işte o üç katmanlı olarak da ayrılan bu konuya uzman insanların konuyu anlamlandırıp yangını büyümeden söndürmesi için doğru analizi yapması ve doğru yetkilendirmelerle hareket edip süreçleri tetiklemesi ve ilgili kurumun durumdan haberdar olmasını sağlamasıdır ve orada riskleri onlara çok hızlı bir şekilde aktararak, bu konuda da pratikleri ve antrenmanı kuvvetli olduğunu varsayarak karar almasını sağlatmaktır aslında. Bu noktada önemli olan konulardan bir tanesi budur ve burada bu investigation'ların çok etkili bir şekilde yapılması gerekiyor ve buradan da her investigation'ın belli bir teknik derinliğe indik, olaya müdahale edip yangının yerinde, yangının daha büyümeden söndürülmesini sağladıktan sonra da her zaman için bir iyileştirme sürecinin de mutlaka devrede olması, bu ders çıkarma, öğrenilmişlik konusunun mutlaka devrede olması ve her zaman için bu bazen false pozitif dediğimiz olaylar olsa bile bunun mutlaka içeride aktif olmasını sağlamakla birlikte oluyor. Yani evet, false pozitifleri çok görmek de iyi bir şey değil bir siber olayda. Evet, hep hatalı alarmlar almak, bu da bizim için bir iyileştirme fırsatıdır ve mutlaka buraları da iyileştirerek arada kaybolabilecek gerçek saldırıları görmek adına bunları da geliştirmemiz gerekiyor. Ve sürekli olarak burada teknik anlamda da bu SIEM cihazının bu anlamda gelişmişliğini ve güçlendirmesini sağlamak lazım. Bununla birlikte de bu işte use case diye de tanımlanan, benim kural diye anlattığım konunun sürekli olarak güncel tutulması ve geliştirmesini sağlayarak ideal bir senaryo, ideal bir yapıya doğru gitmek gerekiyor. Temelde neyi özüne aldık? Yani aslında işte logu almak, yani logu alıp anlamlandırmak, sonra bunun üzerinden kullanım senaryolarına göre kuralları tanımlamak aslında işin başlangıcı ve kritik noktası. Çünkü oradaki o kuralı sahip olmazsak zaten aslında sonrasındaki siber olay izleme sürecine zaten ekiplere bunu hiç aktaramamış oluyoruz. Burası kritik ama tek başına yeterli değil. Sonrasında da ne yapacağımızı bilmek. Burada bilgi alışverişi, bunu sürekli gözleyen o birinci seviye arkadaşların kendi kurallarında çok etkin ve net tanımlarla bununla ilgili analizlerini düzgün yapabilmesini, yapabildiğini görmek ve bunun hemen arkasında da yetkilendirme ve cevap verme konusunda da ilgili ekiplere aktarması, onların hızlı ve çevik şekilde devreye girebileceğini görmek lazım. Peki bunu hizmet alırken nasıl ölçeceğiz, nasıl bakacağız derseniz, hizmet alacağınız ya da aldığınız şirkette mutlaka çok efektif bir şekilde çalışan bu instant response süreçlerinin tanımlarını, bu konudaki tatbikatlarını ve tatbikat sonuçlarını onlara iletmesini sağlamanız önemli konulardan bir tanesi olacaktır. Buradaki raporları görerek buralara nasıl cevap verdiğini görmeniz lazım. Zaten hani şey kısmını geçiyorum ama belki şöyle çok kısa özetlersem, üçlü yapı dediğimiz, yani birinci seviye izleme, izlemenin sonucunda alarma takılan noktanın ilgili basit checklerle Bir false positive, yani yanlış bir alarm olup olmadığını anladıktan sonra derin bir analizi izlemek için ikinci seviyeye aktarılması, ikinci seviyedeki incelemenin sonunda gerçek bir olay olduğu anlaşıldığında üçüncü seviye dediğimiz olay müdahale, adli bilişim ekiplerinin devreye alınması gibi yapıları tasarlamış, bu konuda uzmanlaşmış ekipleri zaten hizmetin içinde yer almıyorsa burada ciddi bir siber olay izleme hizmetiyle ilgili eksiklik vardır. Bunların zaten içinde olduğunu varsayarak hareket ediyoruz ama üzerine eklememiz gereken şey buranın çok daha dinamikleşmesi, kurulduğu gibi kalmamasını sağlamak ve kuruma özel dinamiklerin de mutlaka bu işin içine dahil edilmesi olmasını sağlamak önemli konulardan bir tanesi olacaktır. Bunların bir tanesi bile eksik olduğunda aslında maalesef biraz siber güvenlikte böyledir ya, hani futboldaki kaleci gibi bütün golleri kurtarsanız da bir tane golü yediğinizde ve bunda hatalı bir gol yerseniz sonrasında aslında diğer yaptığınız tüm emekler çöpe gidebiliyor. Bu nedenle buraya ciddi bir dikkat ve hassasiyet getirmemiz lazım. Burada önemli konulardan bir tanesi de bu log source'ları belirlerken farklı ekiplerle çalışmak. Bunu özellikle sona bıraktım. Yani siber güvenlik tarafında işte olay izleme var, bunu komple siber güvenlik ekibi yapsın diyemeyiz. Mutlaka IT ekibinin bu işin içinde olması lazım. Hatta iş özellikle use case, yani kural belirleme noktasında da iş birimlerinin de bu sürecin içine her zaman için dahil edilmesi gerekiyor. Peki, hizmet alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Sektörde biz, yani bunu bu kadar rahat konuşmamın en büyük sebebi ben hizmet vermeyen bir şirketin yöneticisiyim. Ama hizmet vermediğim için de bol bol hizmetlerin kalitesi anlamında danışmanlık ya da denetim hizmetleri vererek bağımsız hizmet kalitesini ölçen teknik, süreç ya da insan boyutuyla raporlar sunup buradaki verimliliği analiz edebiliyorum. Ve sık sık gördüğümüz problemler olabiliyor. Bunları birkaç madde haline getirip hani basitleştirmeye çalıştım. Bu bölümden bahsedelim. Alarm kural listesinin güncelliğini koruyacak şartlar, her yıl en azından 20 yeni kural eklenmesi gibi ve özellikle dünya çapında kritik güvenlik açıklarının 72 saat içinde kural listesine eklenmesi gibi mutlaka hizmet kapsamında bir maddeniz ve şartınız olmalı ve bunun yerine getirdiğine emin olmanız lazım. Örneğin yakın zamanda çıkan Exchange sunucusunda ya da DNS sunucusunda ya da F5 teknolojisindeki güvenlik açıklarının IOC dediğimiz izleri, bilinen yaklaşımlardaki saldırı adımları ya da işte varsayılan yaklaşımlarının mutlaka kural tanımları içerisinde gerekli kaynaklardan alınıp anlamlandırılacağı bir şeyin çok hızlı bir şekilde entegre edileceği bir dinamik yapı almanız lazım. Yoksa maalesef şöyle bir şey oluyor. Geçmiş olsun. Ne oldu? O kadar siber olay izleme aldık, koruma aldık ama işte yeni çıkan bir güvenlik açığından bu güvenlik açığını hızlı yamayamadığımız için IT operasyon ekipleri bunu yamamış, yamamamış ayrı bir konu, bunun dışında bırakıyorum. Tabii ki ideal yamaması ama oradan gol yedik ve haberimiz olmadı. Aslında siber olayın buradaki sorumluluğu bundan haberdar olması sağlamak ve haber olunduğu anda da gerekli müdahale yapabilecek kapasite ve kabiliyette olmasını sağlamak. Yamayı geçmek değil zaten. O noktada o yüzden burada çevik olması, tıpkı yamayı geçecek ekipler kadar çevik olması önemli bir konu.
Yine diğer konulardan bir tanesi, sık karşılaştığımız problemlerden bir tanesi bağımsız red team yaptırılması. Yaptırılmadığını görüyoruz. İçeride ayrı ekipler var, onlar yapıyorlar deniyor ama bu yeterli değil. Gerçekten hizmetinizin verimliliğini ölçmeniz önemli. Çünkü sonrasında bir olay olduktan sonra hizmet verimliliği ölçmek akıllara gelebiliyor. Burada bunu baştan yapıp düzenli yapmak ya da yaptırtmak ve raporunu almak sizi çok daha rahat ve güvende hissettirecektir. Siber istihbarat konusu bazen hizmetin içinde olmadığını görüyorum. Mutlaka olmalı. Oradan hizmetin içerisinden, ya başka bir ürün kullanıyorsanız da bu ekibi beslemesini sağlayacak şekilde veri akışını sağlamak gerekir. Ya da hizmetin içerisinde ürün ailesine o da eklenerek hizmet birçok ürünle birlikte de alınabiliyor. Sadece hizmeti ekip olarak değil, tüm teknolojileriyle beraber de almak daha doğru bence ama ola ki içeride varsa da mutlaka o verinin oraya akması lazım ki o ekipler buradan beslenerek bu yukarıdaki çevikliği sağlayacak mekanizmada sürekli sizinle ilgili bilgi akışına sahip olabilsinler. Bu playbook ve tatbikatlar demin de anlattığım gibi kural tetiklemesi özellikle çok kritik. Her senaryo, her yaklaşım mutlaka tatbikatlarının yapılması, playbookların çizili olması, olay olduğunda nasıl, ne zaman, kime ne haber vereceğiyle ilgili sürelerin tanımlı olması ve bunların sadece çizili olmasının yeterli olmayacağı. Çünkü insanoğlunun doğasında bir olay ve stres altındayken bazen yapabileceği şeyleri unutabiliyorlar. Çok daha basite indirgeyip komut listesini takip ederek bunu yönetebilmesini sağlayacak yapıların kurulmuş olduğundan emin olmanız lazım. Yoksa bazen orada tıkanan ve aksayan bir noktada bütün servisin <coughs> ve doğal olarak hizmetin kalitesinde ciddi sıkıntılar yaşamasına neden olabilir. Siber olay müdahale süreleri mutlaka tanımlanmalı. Dediğim gibi olay olduğundan emin olduğumuz noktaya geldik. Artık yani 3. seviyedeki uzmanlar dahil olacaklar. Olayı çözecekler, kanıtları toplayacaklar. Buradaki süre çok kritik. Sistem ve olayın tipine göre burada ayrımlar yapıp işte 2 saatle 72 saat arasında sürelerde mutlaka müdahale edileceğini sizin hizmetinizin bir tanımı olarak içeriye koymanız lazım. Atanmış bir teknik müşteri sorumlusu mutlaka önemli. Bu her zaman yani birçok makalede şurada burada da karşımıza çıkıyor. Hizmette net, konuyu bilen, aslında birçok farklı disiplinde de tecrübesi olmuş birinin sizin ana kontağınız olmasını sağlamanız lazım. Yoksa hizmet verimliliğinin düştüğünü görüyoruz. Ve SIEM tarafındaki kurallar ve burada düzenli iyileştirme, yine söylediğim gibi özellikle log korelasyonu konularında alt seviyeye inersek, çünkü orası besliyor bizi. Oraların mutlaka geliştirilmesi ve düzenli bir verim alınmasını sağlamak da yine önemli. Aslında baktığımızda siber olay uç noktaya geldiğimizde bize bir şey olup olmadığını söyleyecek kadar basite indirgenecek ve üst yönetimlerin de anlayabileceği bir hizmet haline dönüşüyor ama altında temelde de önce düzenli orkestra, yani log üretecek yeterli teknolojiye sahip olmak. Sonra bunların log dediğimiz o izleri ürettiğinden emin olmak. Bir üstündeki inşaada bunların hepsinin olay izleme teknolojisine doğru aktığından emin olmak. Sonra orada gerçekten bize özel ve dünyada trend olmuş siber saldırıları bana haber edecek şekilde kural ve use case'lerin tanımlandığını ve oradan anlamlandırmaların yapıldığından emin olmak gibi bir katmana geçiyoruz. Ve onun üzerindeki katmanda da bu olay olduğu, haberim olduğunda ekiplerin nasıl hareket edeceği, hangi katmanı nasıl iyileştirme ya da müdahale edeceği ile ilgili noktaları tanımlı, çizimli, doğru, doğru yetkinlikte, doğru sayıda, benim büyüklüğüme uygun yapıda bir süreçte akıtıldığının anlaşılması önemli bir yapı. Bunların hepsi bir araya gelmediği zaman maalesef bir eksik kalıyor ve bu en zayıf halka konusu her şeyde kullanılır. Burada da şeydir. Aslında bu servis veya hizmette en zayıf halkası kadar güçlü kalabiliyor ve orada kırıldığı zaman zincir diğer taraflarda çok güçlü bir hizmet alsanız bile burada sizin için istediğiniz sonucu çıktıyı alamamanız mümkün hale gelebiliyor. Ve son olarak aslında hangi ürünü kullanacağına karar verilmesi. Burada SIEM ürünüyle ilgili çok soru geliyor. SIEM ürünü bence servisin içinde almak daha doğru. Servisle beraber, çünkü o izleyecek, takip edecek, entegre edecek ekibin de bu ürüne aşina olması, olası sorunları çözme konusundaki tecrübelerinin çok olması, pratiğinin yüksek olması her zaman fayda sağlar. Bununla beraber işte hangi ürünü almalıyım? Çok fazla piyasada ürün var, teknoloji var. Burada önemli olan her ürünün farklı spekleri, özellikleri var. Her birini ayrı ayrı çevirirsek işte kamyonu var, tırı var, farklı özellikleri var. Sizin ne ihtiyacınız olduğunu, bir kamyona mı ihtiyacınız var, bir tıra mı ihtiyacınız var? Buna karar vermeniz lazım. Yani bir kamyon dolusu eşyanız varsa bir tır kiralarsanız da aslında çok akıllıca bir yatırım olmayabilir. Bir tır dolusu eşyanız varsa bir değil iki kamyon bile kiralasanız yine de çok verimli ya da doğru bir yatırım da olmayabilir. Bu dengeyi iyi sağlamak gerekiyor. Buna göre hareket etmek her zaman için çok daha verimli olacaktır. Temelde aslında bugün anlatmak istediklerim bunlardı. Biraz daha işi özet ve çok da zamanı genişletmeden aktarmak gerekirse hizmet alırken bu ana çatılara dikkat etmenizde fayda var. Yine bu alanda herhangi bir sorunuz olursa her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Memnuniyetle bilgilerimizi, tecrübelerimizi size aktarmak isteriz.